Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Eymen Buğra, uykudan yeni kalktığın çok belli oluyor annem. <laughs> Uykudan yeni kalkmış. Gözler süzülmüş süzülmüş. Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, biz uyandık. Eymen Buğra'yı şöyle güne bir hazırladık. Ee, şimdi kahvaltı hazırlayacağım Eymen Buğra'ya. Ee, o kahvaltını yapacak. Ondan sonra böyle günlük sabah rutinimiz. Eymen Buğra'yı hazırla, kahvaltısını hazırla, yedir. Sonra oyun halısında oynayacak inşallah. Beraber yapalım dedik. Uzun zamandır böyle güzel bir giriş yapmıyorduk. Değil mi? Mavişim benim. <laughs>
Babam.
Hemen Eymen burayı öğlen yemeğine hazırladım. Şöyle mercimek çorbası yaptım. İçinde mercimek, patates, havuç, kırmızı biber, soğan var. Tamam. Tavuk suyu da ekledim mis gibi. Şimdi böyle birazcık da ekmek doğradım. Bu şekilde yedireceğim.
Gençler, Eymen Buğra uyudu. Ben de sultanıma dedim ki sen de uyu, beraber yatın dinlenin bir güzel dedim. Sonradan ben de yatarım dedim. Şöyle bir e, Yunus Online'dan e, sanal market alışverişi söylemiştik. O geldi. Şöyle sizinle de paylaşmak istedim. E, Rinso'nun şöyle sekiz kilogram ekonomik boy arkadaşlar. Limon ve karbonat şeyinden söyledik işte, deterjanından. Ondan sonra finish'inde şu bulaşık tabletlerinden söyledik. Bu şekilde. Eymen Buğra'nın ıslak mendilleri bitiyordu. İnternetten söyleyince de çok uzun zaman sonra geldiği için bayağı sürüyor gelmesi. Şöyle marketten söyledik. Bunları e, kullanırken de internetten tekrardan sipariş ederiz. Şöyle e, Damla'nın basmati pirincinden söyledik. Yasmin yoktu. Ondan sonra biz de bundan söyledik. Şöyle bir kilo toplamda. Ondan sonra çavdar ekmeği bir tane kestirdik. Şöyle iki litre bir yağımız var. Biraz içecek söyledik. İşte Uludağ, Uludağ, Uludağ şekersiz, Fuisti şeftali. Şöyle kaju söyledik. Normalde çiğ lazımdı ama bundan vardı. Bundan söyledik. Bunda çok farklı bir tarif deneyeceğiz bir ara. Zaten sizle de paylaşırız gençler. Şöyle bir tane Nutella. E, şeftali ile nektari biraz sultanımın canı çekmişti. Ondan biraz söyledik. E, köy biberi söyledik. Bir kilo da şu, bayağı bir geliyormuş ya. Şuna bakın.
Bayağı bir oldu yani. Şöyle bizim salkım domatesten söyledik. Ondan sonra birazcık yerli muz. Sonra sarımsağımız bitiyordu. Sarımsak söyledik. Bu şekilde bir de şundan e, son bir tane mi kalmıştı? Onu da kullanıyoruz şu anda. Bitmişti. Bundan söyledik gençler. Bu şekilde alışverişimiz geldi.
Sonunda kamera karşısına geçebildim. Vallahi arkadaşlar çok yorgunum. Zaten tipimden de belli. Gerçekten göz altlarım çok kötü. Şurada da bir şey çıkmış. <laughs> Görüyorsunuz şu an kapanmada benim yol arkadaşım oluyor kendisi. Evet ama bir şey olmaz. Zaten her halimi gördünüz. Bugün biraz böyle son işleri falan hallettik. İşte mutfakta bulaşıklar kaldırılması gerekiyordu. Onları kaldırdım. Çamaşırları yıkadıkça, kuruttukça hemen anında katlıyoruz ki çoğalmasın. <laughs> Çünkü çoğalınca insanın bayağı bir böyle şeyi, e, motivesi de gidiyor. Yapası hiç gelmiyor sonradan. O yüzden çıktıkça katlamaya başladık. Yani böyle kapanmada bayağı bir işe verdik kendimizi. Çok şükür ki artık işlerimiz tamamen bitmiş durumda. Bu arada dün bir konuşma vardı. Onu hiç buraya yüklemedim ama yükleyeceğim. Biliyorsunuz dünkü vlogda Burak bütün evin camlarını halletmişti. Yani en son balkon kalmıştı. Oraları halletti. Bir yandan salon, salon kısmının balkonu var. Ee, bir de normal balkon var. Salon kısmındaki olan balkona ben bir bez vermiştim. Açıkçası iz yapacağını düşünmemiştim ama e, verdim ve Burak onunla sildi. Allah'ım buğulu buğulu yapmış ama tabii o zaman o an görmedik. Neyse Burak hemen buraya hava aldırmak için şöyle sitede e, bir çıkardı. Çünkü biraz huysuzlaştı bizimki, biliyorsunuz alışık. Bana bir ses kaydı atıyor. Şimdi size oraya koyacağım. Ondan sonra devam konuşalım.
Ay dışarıdan bir bakayım dedim. Bak salon tarafı hep buğulu, hep buğulu. Öbür taraf tertemiz. Yazıklar olsun hayatım. Bana o bezle cam sildirdin ya. Tüh. Vallahi ben orayı böyle bırakmam. Yine yapacağım aşkım. Hiç beğenmedim. Hiç. Vallahi.
Ben o ses kaydını dinledim var ya, bildiğiniz yıkıldım. Sonra Instagram'da da paylaştım. Sözünü de tuttu vallahi yani. E, bugün o camları sildi salon kısmındaki. Ben aslında dedim hani gerek yok yani sonuçta <laughs> benim suçumdu o bezi vermem ama e, yok dedi, ben rahat edemem dedi. Gitti resmen o camları sildi. Vallahi ben şok baktım dün, hani dedim belki yapmaz ama yaptı vallahi. Evet, e, bu şekilde. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır bahsetmiyorum ama soranlar oluyor. Genelde Instagram'da paylaştığım için E, burada bir süredir hani bir türlü fırsat olmadı. Biliyorsunuz ben size e, en son beşinci altıncı kuyu falandı hisse olarak açılanlardan. Burada paylaşmıştım. Ve şu anda yani o zaman ondan sonra bir daha paylaşmadım. Çok uzun süre oldu. Şu an yirmi ikinci kuyuya falan geçildi arkadaşlar hisse olaraktan. Sadece bu ay on beş tane şahsi kuyu açıldı Ramazan ayında. Yani gerçekten e, Allah kabul etsin. Yani çok çok sevindim. E, hisse olaraktan ben Instagram'da sürekli paylaşıyorum. Sürekli olaraktan e, takipçiler hisselere katılıyor. Hele Ramazan ayında burada talep daha çok arttı. E, o yüzden ben size aşağı link bırakacağım arkadaşlar. Eğer ki siz de kuyu açmak isterseniz. Şimdi kuyular dediğim gibi yirmi ikinci kuyuya geçildi. Yavaş yavaş hepsi açıldığı için hani belirli bir süre şu an onuncu ve on birinci kuyudan görüntüler var bende. Onları paylaşacağım ama ben zaten bütün kuyu görüntüleri Instagram'da da paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü hani e, kuyu sahipleri oradan hisse olaraktan da olsa hepsini görmek istiyor. Şahsileri zaten e, bizzat hani gidiyor bütün e, videolar olsun, işte fotoğraflar falan olsun. Evet yani e, gerçekten çok sevindim. İşte bu mübarek ayda daha çok herkesin hayıra vesile olması e, çok mutlu etti beni. İnşallah biliyorsunuz zaten dedem vefat etti. Onun adına da bir kuyu açtırmak istiyorum. Onun adına bir de tabii ki anneannem adına ikisinin bir ismi yazsın istiyorum. Böyle o kuyudan su aktıkça inşallah dualarda e, onlara böyle bir yer olur diye düşündüm. Evet yani eğer ki siz de hani şahsi açmak istiyorsanız e, aşağıda bir WhatsApp linki var. Oradan yazabilirsiniz. Size her türlü bilgiyi verirler. Yurt dışından da olur, Türkiye'den de olur. Eğer ki hisse olarak dahil olmak istiyorsanız hisse bedeli sadece yüz yirmi beş T L arkadaşlar. Yani sadece yüz yirmi beş T L ile hisse olarak isminizi yazdırabiliyorsunuz. Bütün herkesin ismi yazılıyor o zaman o kuyuya. O zaman da işte biz zaten paylaşımları Instagram olsun yapıyoruz. Ara sıra buradan da paylaşıyorum.
Allahumma amin. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle yani e, buradan da paylaşmak istedim. Ramazan ayının bitmesine son işte şurada bir hafta falan kaldı. Yani siz de böyle güzel bir hayra vesile olmak istiyorsanız e, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Evet e, şimdi ben ne yapacağım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Bugün yemek yapma derdim yoktu. Çünkü dünden yemeğim vardı. Bu arada Eymen buğra yürüteçti.
<laughs>
Şöyle e, biliyorsunuz köri soslu tavuk yapmıştık. Bir de bulgur pilavı. Bunları karıştırdık.
Karıştırdık, mix yaptık.
Ya şu an köri soslu e, bulgur e, Kıbrıs <laughs> pilavı oldu.
Aynen, tavuklu bulgurlu Kıbrıs pilavı oldu.
<laughs> Değişik bir şey oldu. Evet. Güzel oluyor inşallah.
Özbek pilavı, Özbek.
Evet. Şimdi aynen ya, ben ne diyorum ben anlamadım. <laughs> Neyse.
<laughs>
Şimdi e, iftarımızı yapacağız inşallah.
Olsun. Hepsi, hepsi bizden kanka, problem yok.
Aynen. Sonra Eymen burayı falan yatıracağım. O şekilde. Yine görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi Mihra Aksa'ya bugün bayağı bir e, hediye kargolar geldi. Ben de böyle uzun zamandır kargo şey yapmıyordum. Dedim bari paylaşayım. Çünkü çok uzun bir süre sayfalardan gelen hediyeleri paylaşmayacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an hepsini indirmek falan çok fazla olacak. O yüzden muhtemelen odasını falan kurmaya yakın paylaşırım diye böyle ara sıra paylaşırım. Şöyle bir tane elbise. Bakın bu şekilde. Çok tatlı, çiçekli çiçekli. Ondan sonra şöyle bir elbise. Bunu da göstereyim. Bakın burası arka kısmı. Şöyle dantelli dantelli. Ön kısmı da şöyle daha böyle sade bir şey. Ama şu arka kısmına bayıldım. Ondan sonra şöyle alt üst. Kapşonlu şurası. Bakın şöyle kapşonlu bir takım. Bu da çok güzel. Çok tatlı. Sonra şöyle üç tane toka da koymuşlar bakın. Çok minnoş. Sonra pijama takımlarımız var. Bakın bakın ablaları. Şöyle tavşanlı, dantelli. Şöyle hatta altı da var. Şöyle dantelli. Bunlar My Pure Baby sayfasından. Sayfanın size ismini bırakacağım. Zaten biliyorsunuz Mihra Aksa'ya birçok kendim de elbiseleri oradan aldım. Gerçekten çok güzeller. Şöyle dantelli, çilekli. Alt üst pijama. Bir de aynısını şöyle karpuzlusu da var. <laughs> Bu da çok tatlı. Sonra devam edelim. Bir hastane çıkış seti geldi. Onu göstereyim size. Şöyle önlüğü var. Sonra bakın şöyle eldivenlerinde de Mihra Aksa yazıyor. Şöyle battaniyesi. Bu da Uras Bebe tasarımı sayfasından geldi. Şöyle alt e, takımı. Burası böyle üst. Biraz hızlı geçiyorum. <laughs> Şöyle üst. Şapkası. Aa, durun bakın takımın devamını göstereceğim ama bakın burada ne yazıyor? Mihra Aksa doğdu, Eymen Buğra abi oldu. <laughs> Böyle bir tişört. İnşallah fotoğraf çekiminde giydiririm Eymen Buğra'ya. Şöyle zıbını var.
Şöyle yine böyle bir tane uzun kollu zıbın. Ondan sonra bakalım şöyle tulumu var. Bir de şöyle mesela ağız mendilinde bile ne ismi yazıyor. Çok güzel, çok beğendim. Sonra bu Atölye Et diye bir sayfadan zaten aşağı bırakırım size. Burada şöyle Mihra Aksa'ya hediyelikler. Bunlar da çok güzel, böyle ahşap görüyorsunuz. Buraları farklı renkler de yapıyorlardı. Biraz böyle pembemsi falan. Ben de çok emin olamadım. Bu renkleri seçtim ama çok güzel oldu. Hatta şöyle ekstradan iki üç tane de Eymen buraya yapmışlar. <laughs> Odasına koyacağım. Çok güzeller çünkü. Ee, Mihra Aksa'ya genelde yaptılar ama iki üç tane Eymen burayı da unutmamışlar. Sağ olsunlar. Şöyle. Bir de şöyle bir paket geldi. Bu da Organik Baby sayfasından. Eymen buraya da gelmişti.
Oy yaradana kurban olurum. Oy.
<laughs> Sen kahve mi yapıyorsun? Arkadan ses geliyor da. Evet, şöyle bir tane önlük. Ama bu önlüğün tatlılığına ne demeli? Bir de bakın çift taraflı kullanılıyor. Şöyle bir tane de pembiş pembiş, pembiş pembiş <laughs> e, ve soft kısmı var. Sonra bu battaniyenin aynısından sadece krem rengisi Eymen burada var. E, Well Soft yine bu. Bakın bu şekilde çok memnunum. O kadar yıkadım ettim, hiçbir şey de olmuyor. Bunun bir de pembesini koymuşlar.
Gerçekten çok güzel o.
Değil mi? Hala kullanıyoruz. Şöyle bir tane ribana bandana, böyle değişik setler yapıyorlar. Hediyelik de alabilirsiniz. İşte müslinli setler, değişik battaniyeli setler falan. Şöyle bir tane e, fotoğraf makinesi. Eymen Buğra'nın da var biliyorsunuz. Ben aslında Mihra Aksan odasına alırım diye düşünüyordum. Bunları çok beğeniyordum. Şu ön kısmı kahverengi olanlar. Böyle şansıma sette çıktı. Çok beğendim. Bir de şöyle küçük göstereyim size. Böyle işte mesela işte dört haftalık, beş haftalık falan tarzı şeyler gidiyor yani. Bu şekilde küçük küçük haftalık şeyleri. Bakın. Oo, yiyeceğim. Çok güzeller gerçekten. Buradan bütün sayfalara çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, artık bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.